Minnatdorchilik izhor etmoqchiman.
Bağımsızlığının 30. Yıl dönümünde ata yurdumuz Özbekistan'da olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
O'z mustaqilligining 30 yilligi arafasida ota yurtimiz O'zbekistonda bo'lib turishdan bag'oyat baxtiyorman.
Ve bu vesileyle Özbekistan'ı bağımsızlığın 30. Yılında bir kere daha tebrik etmek istiyorum.
Shu fursatdan foydalangan holda O'zbekistonni bunday katta san'a, 30 yillik mustaqillik sanasi bilan yana bir bor muborakbod etishni xohlayman.
Özbekistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke olduk ve Taşkent'te büyükelçilik açan ilk ülke yine Türkiye olmuştur.
O'zbekistonning mustaqilligini tan olgan birinchi davlat Turkiya bo'lganidek, Toshkentda birinchi elchixonani ochgan davlat ham biz bo'lamiz.
Biraz önce aziz kardeşime, Abdullah Zekemize, o günkü Başbakanımız ve daha sonra Cumhurbaşkanımız rahmetli Süleyman Demirel'in Türkiye Cumhuriyeti'nin Özbekistan Cumhuriyeti'ni tanıyan mektubun bir kopyasını takdim ettim.
Sal avval o'sha paytlarda bosh vazir bo'lgan, keyinchalik prezident bo'lgan marhum Sulaymon Demirelning maktubining nusxasini taqdim etdim.
Taşkent'e gelmeden önce kadim şehirlerimizi, Urgenç'i, Hive'yi, aynı şekilde Buhara'yı ve Semerkant'ı ziyaret ettim.
Toshkentga kelishdan avval O'zbekistonning qadim shaharlari Urganchni, Xivani, Buxoroni va Samarqandni ziyorat etdik.
Ve bu ziyaretimizde gerçekten aksakalımız, ağabeyimiz Abdülaziz Kamilov ve Başbakan Yardımcısı Aziz Abdülhakimov ve vilayet hakimleri bizi yalnız bırakmadılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ushbu tashrifimizda bizni muhtaram vazir janoblari Abdulaziz Kamilov, muhtaram bosh vazir o'rinbosari Aziz Abduhakimov va viloyat hokimlari yolg'izlatmasdan bizga hamrohlik qildilar.
Hem İslam dünyasının hem Türk dünyasının kültür başkentleri olan Hive ve Buhara'yı ziyaret etmekten, bir kere daha ziyaret etmekten büyük bir memnuniyet duydum.
Ham islom dunyosining, ham turkiy dunyoning poytaxti deb e'lon qilingan Xiva va Buxoro shaharlariga tashrif buyurishdan alohida mamnuniyat his etdim.
Ve burada tarihi ve kültürel miraslarımızı görme imkanımız oldu.
Tarixiy va madaniy qadamjolarni ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldik.
Samarkand'da da Başkonsolosluğumuzun resmi açılışını birlikte yaptık.
Samarqand shahrida esa bosh konsulxonamizning ochilish marosimini birgalikda o'tkazdik.
Ve bu başkonsolosluk açılma kararını da yine muhterem Prezidentimiz Şevket Mirziyoyev Cenab-ı Alileri ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan birlikte almışlardı.
Ushbu bosh konsulxonaning ochilishi haqidagi qarorni muhtaram prezidentlarimiz Shavkat Mirziyoyev janobi oliylari va Rejep Tayyip Erdo'g'an janobi oliylari birgalikda olgan edilar.
İnşallah sadece Taşkent'te değil, Özbekistan'ın her şehriyle gerek şehirlerimiz olarak gerekse devletler olarak ilişkilerimizi daha da geliştirmek için çalışacağız.
Xudo xohlasa, O'zbekistonning boshqa shaharlari bilan ham o'z munosabatlarimizni, qardoshlik munosabatlarimizni davom ettirish uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz.
Ve ben buradan bir kere daha özellikle vatandaşlarımızı, Türkiye'den herkesi, hatta dünyadan herkesi bu tarihi güzellikleri ve şehirleri görmesini tavsiye ederim.
Men yana bir marta shunday yuksak minbardan turib o'z fuqarolarimizni, qolaversa dunyoning butun fuqarolarini bunday tarixiy joylarni kelib tashrif buyurishlariga taklif etib qolaman.
Tabii bunun için ulaşımın da kolay olması lazım. Bugün görüşmelerimizde Türk Hava Yolları ve Özbekistan Hava Yolları ve özel şirketlerimizin Türkiye ile Özbekistan'ın farklı şehirler arasındaki uçuş sayılarının artması konusunu da ele aldık.
Albatta, buning uchun transport imkoniyatlarini rivojlantirish lozim. Bugungi muhokamalarimizda, muzokaralarimizda Turk havo yo'llari, O'zbekiston havo yo'llari va boshqa low costerlarning O'zbekiston va Turkiya orasidagi parvozlari haqida fikr almashib oldik.
Bugün gerek baş başa gerek daha sonra heyetlerimizle yaptığımız görüşmelerde hangi konuları ele aldığımızı Abdülaziz Ekemiz gayet güzel bir şekilde izah ettiler. Bunların çoğunu tekrar etmek istemeyeceğim.
Bugungi bo'lib o'tgan tor doiradagi uchrashuvda va kengaytirilgan doiradagi uchrashuvda qanday masalalarni muhokama qilib olganlarimizni muhtaram vazir Kamilov janoblari sanab o'tdilar. Ularni men ham sanab o'tirmayman.
Birinci zirvede alınan kararları, imzalanan anlaşmaların uygulanmasını gözden geçirdik.